Selamünaleyküm canlar. Ali Hafız Efendi mübarek bir zatı anlatalım size. Ali Hafız Efendi bir gün sohbet ederken talebeli, talebeleri gördükleri rüyaları anlatıyorlardı. Birine bakıp sordu. Sen nasıl rüya gördün? Dedi. O talebe de şöyle arz etti. Peygamberimizi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i gördüm dedi. Meğer rüyada birini görmüş, nurlu ve sevimliymiş. Uyanıp kendi kendine bu zat kimdi acaba demiş. Peygamber Efendimiz miydi? Böyle düşünmüş. Hocası onu dinledi. Kendisine bir şey demedi tabi. Diğer gençlere dönüp şöyle dedi Ali Hafız Efendi. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i ömrümde, ömrümde bir kere rüyada gördüm. Onu bir defa gören, onu görmenin şevkiyle kendinden geçer. Ağlar, sızlar, gözyaşı döker ve bütün ömrü boyunca o lezzeti unutamaz buyurdu. O genç tabi bunu duyunca çok mahcup oldu ve hata ettiğini anladı. Yani gördüğü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem değil idi.